Merhaba arkadaşlar. İngilizce kursumuzun üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bugün işleyeceğimiz konu saat sorma, saat söyleme. Dediğim gibi e, bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Lütfen yabancı dili gözünüzde büyütmeyiniz. Saat sormak, saat söylemek rakam bilen herkes için çok basit. Size bir önceki videomuzda otuz bir kelimeyle birden milyara kadar e, rakamı söyleyeceğimizi, nasıl olacağını göstermiştik. Onu öğrenmiştik. Onu öğrendikten sonra saatlerle ilgili bir e, konumuz var. Bu da çok önemli bir konu. Günlük hayatta çok sık yaşanan bir konu. E, saat kaç? Önemli olan soru bu. Ve ona verilen cevap. Saat kaç? Biri size sorarsa ya da siz birine sormak isterseniz what time is it? What time is it? Yani saat kaç? <clears throat> Arzu ederseniz size e, birkaç kelime de söylemek istiyorum. Saat söylerken kullanacağımız birkaç kelime var. Mesela saat üçtür derken oradaki saat kelimesi o'clock. O'clock. Ee, o'clock saati söylerken zaman time. Time. Time zaman demek. Ve yarım half, buçuk half. Türkçedeki buçuk ve yarımın karşılığı İngilizce'de half. Bunu saatlerde kullanacağız. Bir de çeyrek var. Çeyrek de quarter. Quarter. Ee, bu saatleri söylerken kala ve geçe var. İşte beş kala, on kala, yirmi kala, çeyrek kala, çeyrek var, on var, yirmi var. Var kullanırken to kelimesini kullanıyoruz. To yani to saatte eğer varlı bir rakam kullanıyorsak ya da var işte kala, saat üçe beş kala, saat üçe beş var gibi durumlarda to'yu kullanıyoruz. Bir de geçe var. Eğer geçiyorsa söylediğimiz rakam beşi çeyrek geçiyor, üçü beş geçiyor, beşi on geçiyor, biri sekiz geçiyor. O zamanki geçiyor ya da geçer de past. Zaten geçmiş de İngilizce'de past demek. Bu arada bir kelime daha öğrenmiş olduk. İngilizce'de geçmiş past demek arkadaşlar. Past geçmiş demek.
Şimdi e, gelelim sorumuza. Dedi ki İngilizce'de tam saatler her zaman, yani bir, bir saatte tam olarak cevap vermek için e, ne olursa olsun önce sorumuzu hatırlayalım. What time is it? What time is it? Siz de ben araya boşluklar koyuyorum, koyuyorum. Bu boşluklarda arzu ederseniz benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Tekrar ettiğiniz takdirde e, öğrenme e, kabiliyetiniz daha da artacaktır. Bunu her defasında söylüyorum. Bir kez daha söyleme gereği duydum. Saat birdir. Zaten rakamları biliyoruz arkadaşlar. birden on ikiye kadar. Saat bir. It is one o'clock. It is one o'clock. Saat birdir. Saat iki. It is two o'clock. It is two o'clock. Saat üç. üç, three. Yani three. It is three o'clock. It is three o'clock. Saat dört. dört, four. It is four o'clock. It is four o'clock. Saat beş. beş, five. It is five o'clock. It is five o'clock. Saat altı. Altı, six. It is six o'clock. It is six o'clock. Saat yedi. Yedi, seven. It is seven o'clock. It is seven o'clock. Saat sekiz. Sekiz, eight. Eight. It is eight o'clock. It is eight o'clock. Arkadaşlar araya boşluk koyuyorum. Lütfen yüksek sesle tekrar ediniz. Yüksek sesle tekrar ettiğiniz takdirde kulaklarınız bir kez daha duyuyor ve bu e, beyin bunu bir kez daha algılıyor. Ezberlemesi daha kolay olur.
Saat dokuz. Dokuz, nine. It is nine o'clock. It is nine o'clock. Saat on. On, ten. Ten. It is ten o'clock. It is ten o'clock. Saat on bir. On bir, eleven. On bir, eleven. It is eleven o'clock. It is eleven o'clock. Ve saat on iki. On iki, twelve. On iki, twelve. It is twelve o'clock. It is twelve o'clock. Buraya kadar <clears throat> gayet iyi. Bu düz saatleri söyledik. Peki buçuk geçe diyelim. Ya buçuk İngilizce'de sadece geçe olur. Mesela e, diyoruz ya yarım var, buçuk var. İngilizce'de böyle bir terim yok. Buçuk saatlerde sadece geçe olarak kullanılır. Yani e, half past, buçuk geçiyor ya da saat buçuk diyelim. Saat bir buçuk. Dikkat ederseniz formülün tamamı it is ile başlıyor. It is half past one. Bir one. Biri saat bir buçuk. It is half past one. Saat iki buçuk. İki buçuk, half past two. Hepsinin başına it is getireceğiz. It is half past two. Üç, three. Saat üç buçuk. It is half past three. It is half past three. Saat dört buçuk. It is half past four. Saat beş buçuk. It is half past five. Altı buçuk. It is half past six. Yedi buçuk. It is half past seven. Sekiz buçuk. It is half past eight. Dokuz buçuk. It is half past nine. On buçuk. It is half past ten.
On bir buçuk. It is half past eleven. On iki buçuk. It is half past twelve. Bir de çeyrek var. Çeyrekte de biz half'ı koyduk ya, yarım. Yarımın yerine sadece çeyrek koyuyoruz. Yani half değil de quarter koyacağız. Quarter. Quarter çeyrek arkadaşlar. Quarter çeyrek. Saat biri çeyrek geçiyor. It is half, çok affedersiniz. It is quarter past one. Saat biri çeyrek geçiyor. Bir, iki çeyrek geçiyor diyelim şimdi. It is quarter past two. Üçü geç çeyrek geçiyor. It is quarter past three. Dördü çeyrek geçiyor diyelim. It is quarter past four. Beşi çeyrek geçiyor. It is quarter past five. Altı çeyrek geçiyor. It is quarter past six. Yedi çeyrek geçiyor. It is quarter past seven. Sekizi çeyrek geçiyor. It is quarter past eight. Dokuzu çeyrek geçiyor. It is quarter past nine. Onu çeyrek geçiyor. It is quarter past ten. On biri çeyrek geçiyor. It is quarter past eleven. Ve on iki çeyrek geçiyor. It is quarter past twelve. Çeyrekleri de söyledik. Sistem çok basit. It is geçen rakam, rakamı söylüyorsunuz, past o'clock. Bu kadar basit. Çok basit. Ben bir kez daha hatırlatmada bulunayım. Ee, birçok arkadaşınız benimle iletişime geçiyor. Gerek mail yoluyla olsun, gerekse e, WhatsApp üzerinden ben bu ders notlarını, bende hazır olan ders notlarını arkadaşlara gönderiyorum. Bunları e, defterlerinize mutlaka geçirin ve bolca örnekler yapın. Saatleri eğer iyi çalışırsanız bir günde kesinlikle ama kesinlikle saatleri söylemeyi öğrenirsiniz. Buçuk geçeyi söyledik. Saat iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk. Çeyrek geçeleri söyledik. Beşi çeyrek geçe, yediyi, onu çeyrek geçe. Şimdi bir de rakam geçe oluyor. Rakam. Nasıl oluyor? Saat diyelim ki biri on geçiyor. on geçiyor.
Farkındaysanız saatin ana saati her zaman en sonda söylüyoruz. Önce geçe kala rakamları önceden söylüyoruz. Saat beşi on geçiyor diyelim. beşi on geçiyor. Şimdi önce diyeceğiz ki on geçiyor beşi. Burada bir ters tezatlık söz konusu. It is, it is ten past five. It is ten past five. Bir şey daha hatırlatayım size arkadaşlar. Biri size saat sorduğunda what time is it dediğinde sonundaki o'clock'u kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela it is three deseniz bile o kişi saatin üç olduğunu anlıyor. Zaten saatin kaç olduğunu soruyor. Aynı şey biraz önce söyledik. beşi on geçiyor. Saat onu yirmi geçiyor. It is twenty past ten. Önce geçen rakamı söylüyoruz. Arkasından ana saati söylüyoruz. Saat biri on geçiyor. It is ten past one. Saat üçü yirmi beş geçiyor. It is twenty-five past three. Saat sekizi bir geçiyor. It is one past eight. It is one past eight. Siz bu rakamları çoğaltarak çoğaltarak istediğiniz rakam istediğiniz yere koyarak bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Geçelerin tamamını öğrendik. Biri beş geçeyi de söylemeyi öğrendik. Onu yirmi geçede, sekiz buçuğu, üçü çeyrek geçe, bunların hepsini öğrendik. Fakat saatlerde bir de kala kısmı var. Saat kaç? Saat ikiye çeyrek var. Var. ikiye çeyrek kala. Yani past yerine bu sefer to'yu kullanacağız. Saat ikiye çeyrek var. It is quarter to two. It is quarter to two. Saat beşe çeyrek var. It is quarter to five. It is quarter to five. Beşe çeyrek var. Saat sekize çeyrek var. It is quarter to eight. It is quarter to eight. on ikiye çeyrek var.
It is quarter to twelve. Saat dörde çeyrek var. It is quarter to four. Yani arkadaşlar çeyrek kala ya da çeyrek var kısmı quarter to ile söyleniyor. Quarter to'dan sonra hangi rakamı yazarsanız yazın ona çeyrek var anlamına geliyor. Bir saniye. Çeyrek kalayı da öğrendikten sonra çeyrek kala. Şimdi bir de rakamlarla ilgili kalayı söyleyelim. Örneğin beşe on dakika var. It is ten to five. It is ten to five. Ona beş var. It is five to ten. Saat üçe yirmi var. It is twenty to three. Saat üçe yirmi var. It is twenty to three. Saat on bire on var. It is ten to eleven. Saat dörde on iki dakika var. It is twelve to four. Şimdi arkadaşlar o kala olan rakamları üç, beş, sekiz var, beş var, on var, yirmi var, yirmi beş var. Her neyse bu rakamlarla ilgili, bunlarla ilgili birçok örnek yapabilirsiniz. Bu örnekleri de dediğim gibi e, çoğaltarak daha rahat öğrenebilirsiniz. Saatlerle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. E, ben size biraz da birkaç dakikalıkta bu kelime hazinesiyle ilgili her derste olduğu gibi birkaç kelime vermek istiyorum. Kelime hazinenizi geliştirmeniz lazım. Daha iyi İngilizce konuşmak için muhakkak ama muhakkak bunun üzerine durmanız lazım. Başlayalım isterseniz. Bugün, bugün today, bugün today. Yarın tomorrow, yarın tomorrow. Akşam evening, akşam evening. Sabah morning, morning. Birkaç tane de renk verelim. Beyaz, beyaz, white. Beyaz, white. Kırmızı, red. Kırmızı, red. Siyah, black. Black. Mavi, blue. Mavi, blue. Yeşil, green. Green. Pembe, pink.
Devam edelim arkadaşlar. Yarımı çeyreği öğrenmiştik. Affedersiniz. İngilizce'de çok kullanılan bir kelime. Affedersiniz. Excuse me. Excuse me. Affedersiniz. İyi. İyi. Good. Good. Kötü. Bad. Güzel. Beautiful. Beautiful. Devam edelim arkadaşlar. Birkaç tane daha örnek verelim. Ee, her zaman, daima, always, always. Şeker, sugar, şeker, sugar. Kola, içtiğimiz kola, Coke, Coke. Çay, tea, tea. Güneş, sun, sun. Doktor, doctor, doctor. Öğrenci, student, student. Oyuncu, player. Fakat bizde iki, burada iki farklı oyuncu var. Onlarda herhangi bir oyunu oynayan kişiye player deniyor. Bir de bilgisayar oyunlarını oynayanlar var. Onlarınki de gamer. Yani bilgisayara yüklenen oyunlara game. Game deniyor. Gamer. Evet arkadaşlar. Model, manken, model. Ee, güvenlik, security. Security. Aşçı, cook. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi e, arzu eden arkadaşlara bu kelimeleri yeniden gönderebilirim. Ben de bunların tamamı var. E, hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. See you.